Şekilde yüksekliği on iki birim olan bir masa ve renkleri dışında özdeş olan küpler veriliyor. Renkleri dışında özdeşse bu küplerin hepsi özdeş. Küplerden iki tane şekil birdeki gibi üst üste konulduğunda toplam yüksekliği masanın yüksekliğinden küçük arkadaşlar gördüğümüz gibi. üç tane de şekil ikide bir üst üste konulsa toplam yüksekliği masanın yüksekliğinden büyük. Masanın bir zaten yüksekliğini biz ne dedik? on iki birim. Küplerden birinin birim cinsinden yüksekliği ifadelerin hangileri olur? Şimdi bakın bu bir tanesinin ayrıtına ben A desem burası hemen şöyle göstereyim. iki A on ikiden küçük oluyor. üç A on ikiden büyük oluyor. O zaman ben her tarafı önce üçe bölüyorum burada. Tamam mı? Her tarafı üçe böldüm. A on iki bölü üçten A dörtten büyük. Her tarafı ikiye böldüm. A arkadaşlar altıdan da küçük oluyor. Bize burada küplerden birinin birim cinsinden yüksekliğini e, ne cinsinden sormuş farkındaysanız karekök şeklinde sorduğu için her tarafı kareköke alıyoruz yani. Ama önce A'yı şöyle bir yazalım. altı ile dört aralığında her tarafı karekök içerisine alırsak kök otuz altı, kök A ve kök on altı. Yani A dediğimiz şey, yani küpün birinin yüksekliği mesela ne olabilir? otuz kök otuz altı kök on altı arasında olabilir. iki kök dört kök on iki olabilir mi? Olamaz. iki iki dört kök yirmi sekiz olabilir mi? Olabilir. iki kök dört dört kök kök kırk olamaz. O yüzden Bursa diyoruz.